Herkese günaydın millet. Aslında video açılışını burada yapmayacaktım ama şu an yapayım dedim. Çünkü bir kargom elime ulaştı. Yan kesici paketi gibi. Açalım bakalım. Birkaç tane kargom var, ne çıkacağını ben de bilmiyorum o yüzden. Diyecektim ve suluğum çıktı. Arkadaşlar kendime suluk sipariş verdim. Yani matarada diyebiliriz. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü su içmemi arttırmak istiyorum. Oo, yalnız çok güzel yapmışlar. Bir dakika şunu takayım öyle göstereceğim. Arkadaşlar özetinde şöyle kılıfıyla geliyor. Bir suluk. Bu yaklaşık iki litre alıyor. Şu kılıfını da çıkartayım size göstereyim. Mantığı bu. İçine de şeyi koymuşlar, bu askısı, boyun askısı yapılabilecek şeyi. İşte üstünde de şeyler yazıyor. Start good morning. İşte başla, iyi sabahlar. dokuz A M to it for yourself. İşte saat dokuz kendin için yap. Teslimatınız Arkın Dönerkaya tarafından alın. Arkın Dönerkaya yakını tarafından. Ya ben Arkın Dönerkaya'yım ama neyse. İşte ondan sonra basit bir şey. Plastik kalitesi çok aşırı iyi değil. iki litre işte günde bundan iki tane içebilirsem acayip iyi olacak. Şu kılıfını falan da çok güzel yapmışlar gerçekten. Arkasında da böyle işte iki yüz elli mililitre şu kadar kaldı, bu kadar kaldı falan yazıyor. Böyle internette gördüm. Buralara çok tatlı anahtarlıklar falan takmışlar. İşte şurada da küçük bir cebi var. Artık buraya ne koyarsınız bilmiyorum ama. Neyse, bu önümüzdeki çoğu gün benim can yoldaşım, yanımdan ayırmadığım bir şey haline gelecek. Beğendim. Bu arada linkini isterseniz açıklama kısmına da koyarım. Şimdi dişçiye gideceğim. Bayağı bir ağzıma iki tane dolgu yapılacak. Geçen gün gittim, film çektiler. Biraz gerginim, biraz stresliyim. Ee, ve artık çıkmam lazım çünkü geç kalıyorum. Orada görüşürüz.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow,
Vallahi uyuşuğum.
me like I
İki tane dolgu yapıldı. Bayağı bir saat on dakika falan sürdü. Ağzım, çenem şu an hiçbir şey hissetmiyorum. O yüzden iki saat sonra görüşürüz.
be together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling
Derken döndü dünya söndü mü?
Oho, oh aynen. Abi az önce annem cambaz söyledi, haberin olsun. <laughs> Yani
Ya beğenemedim ben.
yandı dertler, bitti tasa.
Ha.
Yandı derken döndü dünya. Ben kurban. Hatta hazır buraya da gelmişken size terası göstermem lazım. Çünkü yaklaşık bir iki gün önce falan e, terası, daha doğrusu benim kapattığım bölümü yeniden düzenledim. Atik ailesi izliyordum, tamam mı? Böyle acayip yeni yine beni kampa yükselttiler. E, ve ben de hani hazır dedim bir iki kamp malzemem de var. Oraya dedim tatlı güzel bir alan kurabilirim en azından çay sigara içmek için falan arkadaşlarım geldiğinde. Bir gelin bakalım oraya. Böyle bir alan. Şu yerdeki kutuya aldırış etmeyin arkadaşlar. Şimdi burayı ben kapatmıştım. Burası kapalı bir alan değildi. Şuradaki kapıyı da ben yaptım falan. Yani burayı böyle bir yağmurdan korunan bir alan haline getirmiştim. İzleyenler biliyor. Burada bir kuş kafesim var. Kuşum yok. Buraya işte iPad falan koyup koltuklarımızda oturup televizyon izleyebiliyoruz. Ortamızda bir gördüğünüz gibi sehpamız var. Burada çay demlemek için bir aletim var. Bunu da zaten yazın bayağı bir kullanıyorum. Ama burası herhangi bir ısı yalıtımına sahip değil. O yüzden şöyle de bir ufomuz var. Bunu açtığımız zaman burası gerçekten sıcacık oluyor.
Vlog çekiyorum. Elinde kahveler. Nereye gidiyoruz abi?
Spora.
Spora. Peki biraz daha spesifik konuşabilir misin?
Yüzeceğiz.
Yüzeceğiz. Ben böyle koyayım da seni internete gör. Ve anlık olarak bir kilometre yüzdüm. Keyifliydi. Arkadaşlar kesinlikle spor yapın. Bir şekilde vücudunuzu harekete geçirin. Valla geçirdiğimden beri kendimi çok iyi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, bu haftalık benden bu kadar. Bayağı bir yoruldum. Acayip dolu bir gün oldu. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.